Selamlar değerli öğretmenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türk Milli Eğitim Sistemi'nden 15 soruluk bir deneme sınavı denememiz var arkadaşlar. Onu çözeceğiz sizlerle. İnşallah çok katkısı olur deyip hemen başlıyorum arkadaşlarım. Birinci sorumuzdan başlayalım. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Türk milletinin temel amaçlarından biri nedir? A. Yabancı dil eğitimini zorunlu kılmak. B. Bireyleri sadece mesleki becerilere yönlendirmek. C. Türk milletinin milli, ahlaki, manevi ve kültürel değerlerini benimsetmek. D. Eğitimde sadece akademik başarıyı önceliklendirmek. Arkadaşlar cevabımız Türk milletinin milli, ahlaki, manevi ve kültürel değerlerini benimsetmek de Türk milletinin temel amacı. Türk milletinin milli, ahlaki, manevi ve kültürel değerlerini benimsetmek. İkinci sorumuza geçelim. Türk Milli Eğitim Sistemi'nde eğitim ve fırsat eşitliği ilkesi hangisine dayanır? A. Laiklik, B. Bilimselcilik, C. Genellik ve eşitlik, D. Planlılık. Arkadaşlar cevabımız Ceyhan'dır. Genellik ve eşitlik. Eğitimde fırsat ve imkan eşitliği dediği zaman aklımıza genellik ve eşitlik ilkesi gelecektir. Dikkat! Evet, üçüncü sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim kaç yaşında başlar? Arkadaşlar cevabımız burada 6 yaş olacaktır. O yüzden Bursa diyoruz. 5 değil, 7 değil, 8 değil ama 6 yaşında bir çocuk ilköğretime başlar. Dördüncü sorumuz Türk Milli Eğitim Sistemi'nde her yerde eğitim ilkesi neyi ifade eder? A. Eğitim sadece okullarda. B. Eğitim her yer ve her yerde. C. Eğitim sadece büyük şehirlerde. D. Eğitim sadece örgün eğitimle. Arkadaşlar cevabımız her birey ve her yerde eğitim, her birey ve her yerde ulaşılabilir olmalıdır diyoruz arkadaşlarım. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim politikalarında hangi kanun temel alınır? A. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, B. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, C. 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu, D. 652 sayılı KHK. Arkadaşlar cevabımız 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'dur. Lütfen dikkat edelim, böyle bir soru karşımıza çıkabilir. Evet, eğitim politikalarında hangi temel kanun alınıyor? Milli Eğitim Temel Kanunu 1739 sayılı kanundur arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçelim arkadaşlarım. Türk Milli Eğitim Sistemi'nde laiklik ilkesinin amacı nedir? A. Eğitimi tamamen dini kurallara dayandırmak. Hayır arkadaşlar. B. Eğitimi bilimsel ve eğitimi bilimsel ve akılcı temellere oturtmak. Evet, cevabımız arkadaşlar eğitimi bilimsel ve akılcı temellere oturtmaktır.
Yedinci sorumuza geçelim. Sizler de durdurup okuyun lütfen. Aşağıdakilerden hangisi Türk Milli Eğitiminin genel amaçlarından biri değildir? Dikkat edelim. A. Toplumun refahını artırır. Evet, milli eğitim genel amacı toplumun refahını artırır. C. Demokratik değerlere sahip bireyler yetiştirmek. D. Milli eğitim, milli kültürü geliştirmektir. Doğru arkadaşlarım. Ama biz bireyleri sadece sınav başarısına odaklandırmaktır diyemeyiz. Yani zaten böyle bir şey söz konusu değildir. Daha çok demokratik değerlere sahip bireyler yetiştiriyoruz. Toplumun refahını arttırmaya ve milli kültürümüzü geliştirmeye amaç ediniyoruz arkadaşlarım. 8. sorumuza geçelim. 222 sayılı İlköğretim kurumları hangi eğitim kademelerini kapsar? A. Anaokulu ve lise, B. İlkokul ve ortaokul, C. Ortaokul ve lise, D. İlkokul ve üniversite. Arkadaşlar ilköğretim hangi grupları kapsıyor? İlkokul ve ortaokulu kapsıyor. Çok dikkat edelim. İlköğretim kurumları ilkokul ve ortaokulu kapsıyor arkadaşlarım. Evet, 9. sorumuz. Türk Milli Eğitim Sistemi'nde fırsat eşitliği ilkesi aşağıdakilerden hangisine sağlanır? A. Her öğrenci aynı müfredat. B. Her birinin eğitim alma hakkına sahip olması. C. Sadece özel okullarda eğitim verilmesi. D. Eğitim sadece erkek öğrenciye verilir. Arkadaşlar her bireyin eğitim alma hakkına sahip olması fırsat eşitliği ilkesine dayanıyor. 10. sorumuza geçelim. 1739 sayılı kanuna göre bir eğitimde bilimselcilik ilkesi neyi vurgular? Böyle bir soru yine almıştık. Sanırım iki defa almışız laiklikle alakalı. Neyse, bilimsel ilkeyi vurgulamış şimdi. Arkadaşlar cevabımız Bursa'dır. Eğitimin akıl, bilim ve teknolojiye dayalı olması neyi bizlere hatırlatır? Tabii ki de akıl, bilim ve teknolojiye dayalı olması ilkesini vurguluyor. Tamam, aynı soru değilmiş arkadaşlar. Diğeriyle karıştırdım. 11. sorumuz Türk Milli Eğitim Sistemi'nde mesleki yönlendirme hangi eğitim kademesinde daha yoğun olarak uygulanır? Arkadaşlar lütfen unutmayalım. Mesleki yönlendirme daha çok lise, yani orta öğretim eğitim kademesinde daha çok uygulanıyor. Yani biz mesleki yönlendirmemizi daha çok ergenlerle baş etme yöntemiyle kullanıyoruz. Bu mesleki yönlendirmemiz biraz zor ama yine de lisede böyle bir şey var arkadaşlar. Mesleki yönlendirme hangi eğitim kademesi daha yoğun olarak uygulanır? Lisede uygulanıyor. Dikkat edelim arkadaşlarım. Evet, 12. sorumuz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitiminde kullandığı e-okul sistemi ne amaçla kullanılır? Cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Öğrenci kayıt ve not işlemlerini takip etmek e-okul sisteminin amaçlarından biridir. 13. sorumuz. Türk Milli Eğitim Sistemi'nde değerler eğitimi hangi amaçla verilir? Cevabımız arkadaşlar Bursa'dır. Bireylerin milli ve ahlaki değerleri benimsenmesi amaçlanır. Yani sadece akademik başarıyı arttırmaz, yabancı kültürleri tanıtmaz, sadece sınav başarısını ölçmez. Ama değerler eğitimi bireylerin milli ve ahlaki değerleri benimsemesini sağlıyor diyoruz güzel arkadaşlarım.
14. sorumuza geçelim. 1739 sayılı kanuna göre Türk Milli Eğitim Sistemi'nde eğitimin sürekliliği ne anlama gelir? Arkadaşlar eğitimin sürekliliği, eğitim yaşam boyu devam eder ilkesini kastediyor. Yani eğitim süreklidir diyoruz, devamlıdır diyoruz, yaşam boyu, hayat boyu sürer değil mi arkadaşlarım? Cevabımız Bursa. Son sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel ilkelerinden biri değildir? Laiklik var, bilimsellik var, demokratik eğitim var, fırsat ve imkan eşitliği var arkadaşlar. Ama ne yok? Sınırlılık yoktur arkadaşlarım. Cevabımız Ceyhan'dır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlarım. İnşallah size çok ama çok faydası olur. Yani zor dediniz arkadaşlar. Bu orta düzey, çok zor da değil, çok kolay da değil. Orta düzeyde olsun istedim ama daha çok zor sorularımız gelecektir. Yani zor sorular da soracağım sizlere. Şimdilik daha fazla soru olsun diye böyle 15-15 gidiyoruz. Dilerim çok faydası olur arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Bizlere abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Lütfen takipte kalın. Denemelerin devamı gelecektir arkadaşlar.